Ahmet, ver repliği. İşte bu.
Şenol Bey nasıl?
Teşekkür ederim, sağ ol. Sen sormalı.
İyiyim ben de işte, ne olsun.
Hayrola, sen şaftın kaymış. Ne oldu? Dün gece takıldınız mı? Home home style falan mı yaptınız?
<laughs> Yok, ben takılmadım. Dün gece evdeydim, yalnızdım. Ee, şeyi soracağım. E, sahneler nasıl gidiyor sizce?
Nasıl gitsin yani? İyi gidiyor işte. Sen de içindesin, görüyorsun. Sen hasta mısın bugün ya? Sen hiç iyi gözükmüyorsun. Ben sana söyleyeyim. Bak hasta olsan da dirayetli olman lazım. Bugün bu işi çekeceğiz yani. Ha. Hazır mısın bacım sen?
Hazırım Şenol Bey, hazırım.
Lütfen buyurun o zaman. Arkadaşlar, herkes hazırsa başlıyoruz. Hadi bakalım kayda gidiyoruz.
Hadi çap çap.
Kamera hazır mısın? Üç, iki, bir, kayıt!
Lanet olsun, ne yapacağız? Böyle bekleyecek miyiz?
Ana bitti acibi. Bize bir mucize lazım. Hey oy oy buna.
Durun, benim aklıma bir şey geldi. Şey, e, şey geldi ne? E, ha şey, e, şeyi, şeyi kullanalım. Şey, ay.
Ece abla bir şey oldu mu?
Ya niye kesiyorsun? Ben toparlayacaktım burada.
Onur evladım niye gidiyorsun sen ya? Ha niye gidiyorsun sen?
Şey oldu da girdim.
Şenol Bey, ben elimden geleni yapıyorum ama çok zorlanıyorum.
Ece tamam büyütme.
Bir saniye. Profesyonel olmayan kişilerle çalışmaktan bıktım. Bu işi en çok önemseyen adam olmaktan bıktım ben.
Ecevit! Ne ilgisi var?
Kusura bakmayın ama bu ekiple çalışmak çok zor. O yüzden bu arkadaşın gitmesini rica ediyorum. Lütfen, lütfen.
Seni mi kastediyor?
Hedefi çarpıtma lan.
Ece.
Bir karar verin.
Hakkı'cığım bak zaten proje iptal oldu. Daha fazla uzatmayalım. Onur'u kovalım, işimiz açılsın. Hadi gidelim.
Yok yok olmaz. Olmaz. Kara Şövalye'yi gönderemem.
Ya saçmalama Hakkı ya. Onur gidiyor. Parasını ödeyin. Çocuğa da yazık, bize de yazık. İşimiz görülsün, işimiz hızlansın. Haydi Hakkı.
Şimdi ben onun gözlerine bakarak bunu nasıl söyleyeceğim?
Kapa gözlerini söyle haydi.
Bak Boomcu Onur. Muhasebeyle konuşurum. Senin bütün paranı verdiririm. Bence üzülme. Böyle senin için daha iyi. Sen zaten o parayı bir seneye anca alırdın. Gidebilirsin Boomcu Onur.
Hakkı Bey.
Tamam, tamam Onur. Hadi terk et. Lan bari bu mu bırakaydın?
Tamam, kaldığımız yerden devam ediyoruz çekimlere. Haydi başla. Üç, iki, bir, kayıt. Oyna.
Allah Allah. Niye böyle yaptı ki bu kız?
Çok acayip bir insan oldu hala vallahi biz de anlamadık.
Milletin ekmeğiyle oynamış resmen Sadi. Yok ya, Ecevit yapmaz öyle şey.
Yaptı hala yaptı. Çatır çatır yaptı hem de. Ama Ahmet'le konuştuk. Biz ona bir ayar çekeceğiz, sen merak etme.
Sakın Sadi, bak sana yakışmaz çocuğum. Çekin bir kenara, güzel güzel konuşun, derdi neymiş öğrenin. Ha bu arada kendine de dikkat et. Kimseye bir şey olmaz, olan sana olur Sadi. Dizinin çekimleri bitti mi?
Bitti hala. Yakında yayındayız.
Ay hadi inşallah güzel Allah'ım sen büyüksün yavrum.
Sevgili çalışanlar, değerli dostlarımız, bir manasız ofis toplantısına hoş geldiniz. Ne yapalım şimdi, ne anlatalım ha rahatlamak için?
Vallahi kimin ne halt karıştırdığını anlatacağım ama son zamanlarda herkesten biraz uzak kaldım.
Ne olacak canım? Anlatın Rüstem Bey ya, anlatın, pırtlatın pırtlatın ipe dizin, dinliyorum, evet.
Şenol Bey, Şenol Bey! Kanal bayılmış yaptıklarımıza. Çok beğenmişler.
Evet, öncelikle çok beğenmişlerdir, takdirlerini sunmuşlardır, teşekkür etmişlerdir. Devamı, ha.
Ya öncelikle öncelikle değil, A'dan Z'ye çok beğenmişler. Sadece beğenmişler.
O ne lan?
Sonunda bizi anladınız. Revize mi bize istemiyoruz diyorlar. Haftaya imza atıyoruz. Yayına giriyoruz Şenol.
Oley be!
Harika. <laughs> Yırttık Rüstem abi. Yırttık. Yahu biraz gülsene, sevin.
Vedo lan cıvık mısın oğlum? Lan! Lan!
Vedat! Vedat ölçüyü sevin. Ayarını da sevin. Ayarsız. Oley!
<laughs> Harbiden mi lan? Ana!
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar